Herkese yeniden merhabalar. Ben Buse. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında sizler için bir makyaj videosu çekmiştim. Fakat son dakika o videodan vazgeçtim. Nedeni de şu. Herkes kendince bir makyaj bilgisini konuşturarak burada video çekiyor. Yani her gün farklı farklı makyaj videoları önüme çıkıyor açıkçası. Dedim ki zaten makyajı iyi kötü herkes biliyor. Yani yapabiliyor. Benim amacım burada size yararlı, faydalı bilgiler vermek. O yüzden de dedim ki Buse makyaj videosuna gerek yok. Bugün güzel bir cilt bakımı yapalım dedim yine. Evet. Bugün bakım günü olsun hanımlar. Yani bugün şu an beni izlediğiniz dakikadan itibaren kendinize zaman ayırın, vakit ayırın. 5 dakikanızı, 10 dakikanızı almayacak bir maske tarifi vereceğim. Hatta 2 dakikanızı bile almayacak. Kendinize zaman ayırın, kendimize iyi bakalım, kendimizi sevelim. Kendimizi şımartalım. Bugün şımartma günü olsun. O yüzden önce sizlerle beraber maskemizi yapmadan önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Çünkü ben makyaj videosu çekeceğim diye yüzüme birkaç bir şey sürmüştüm. Sevmiyorum normalde makyajı ama işte buraya da birkaç video olsun diye yapıyordum. Gündelik hayatta pek makyaj kullanmayı sevmem. Çünkü cildime iyi bakıyorum. O yüzden pek fazla dediğim gibi makyaj kullanmayı sevmiyorum. Bugünkü videomuzda öncelikle şöyle RoC'un yüz temizleme solüsyonu. Şöyle ben iyicene tutayım. Ekran görüntüsü çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Onun haricinde ben açıklama kısmına ürünün detaylı adını vesaire hepsini paylaşırım. Yine dediğim gibi zararsız, gerçekten yüzümüze iyi gelecek ürünleri paylaşmayı seviyorum. Hiçbir şekilde sadece size burada video çekmek için çekmiyorum. Gerçekten işinize yarayacak, memnun kalacağınız ürünleri elimden geldiğince çekiyorum. Öncelikle şu RoC'un yüz temizleme suyuyla yüzümüzü temizleyeceğiz. Ardından da kışta, soğuk aylarda, yani bu yüzümüzün, cildimizin kuruduğu anlarda bize böyle acil bir şekilde yetişip gerçekten fayda verecek bir maske. Hem de böyle iki malzemeli bir maske. Yani evde olan buzdolabını şu an bile açtığınız an bu malzemeleri bulabileceğinize inanıyorum çoğunuz. Malzemelerimizi hemen kısaca bahsedeyim, anlatayım. Şöyle bir adet limonumuz var. Biz bu limonun yarısını, bıçaklı oldum ben de. Yarısını ortadan ikiye bölüp sıkacağız. Sıktıktan sonra da içerisine 2 yemek kaşığı bal koyacağız. Yani dediğim gibi çok basit bir tarif. Hepinizin de memnun kalacağına inandığım bir tarif. Yani gerçekten limon yüzü canlandırmak, ferahlatmak açısından gerçekten çok mucizevi bir ürün. Aynı şekilde siyah noktalara, sivilcelere gerçekten fayda ediyor. Ve yüzümüzü bayağı bir canlandıracak, ferah bir his verecek bir maskemiz. Aynı şekilde balımız da hem bu yüzümüzde oluşan hasarlara, ondan sonra ciltteki o ölü derilere ve ciltteki bu kuruluğa yani çok iyi gelecek. Gerçekten %100 memnun kalacağınızı düşündüğüm bir mucizevi bir şey yani. Ama bu dediğim gibi ürünleri haftada bir ya da iki kere düzenli olarak uygulamanız gerekiyor. Yani bir sefer uyguladım, bu sefer ben bu etkiyi göremedim. Olmuyor maalesef. O yüzden dediğim gibi bu ürünleri haftada bir ya da iki kez kullanırsanız düzenli olarak bir ay boyunca, 2 ay boyunca Güzel etkiler alacağınıza inanıyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım. Lafı çok uzatmadan hemen saçlarımızı şöyle bir geriden sallamasyon toplayalım. Değil mi? Evet. Şöyle saçımı ben topladım. Hemen ıslak mendilimi tek kullanımlık çıkardım. Islak mendilimi şöyle yüzümü güzelce öncelikle temizliyorum. Dediğim gibi her zaman yüzünüzü güzelce temizleyin. Yani ya yüzümde bir şey yok, makyaj yok demek doğru değil. Dışarı çıkıyorsunuz, araba egzozuydu, artık kış geldi, sobalar yanacak, onların dumanı, kötü hava şartları, her türlü o dumanlar, kokular yüzünüze, cildinize zarar veriyor. O yüzden öncelikle ne yapıyoruz? Yüzümüzü her gün akşam düzenli olarak yıkayıp temizliyoruz. Güzel bir solüsyonla, güzel bir sabunla ya da benim kullandığım gibi bebek şampuanı da siz kullanabilirsiniz. Ben gerçekten Dalin şampuanı çok seviyorum. Yüzüme devamlı olarak bu Dalin şampuanı uyguluyorum. Şöyle ben yüzümü hızlı hızlı sileyim. Şöyle. Güzelce silelim. Ben yüzümü sileyim. Ardından yüz temizleme işlemimize geçerken son halini sizlerle paylaşırım. Evet canlar, şimdi yüzümü ben güzelce ıslak mendilimizle temizledim. Normalde makyaj pamuğum vardı ama şu an bulamadım nerede olduğunu. O yüzden hemen şöyle sizlerle beraber yüzümüzü iyicene makyaj kalıntılarından arındırıyoruz. Az önce göstermiş olduğum Rok'un yüz temizleme solüsyonuyla şöyle yüzümüzü güzelce pamukla temizliyoruz. Şöyle her yerini güzelce siliyoruz. Bakın yani ne kadar ıslak mendille silersem sileyim, ışıktan belli olmuyor ama yani yüzümüzde bir şeyler kalıyor muhakkak. O yüzden güzelce solüsyonlarla, yüz temizleme jelleriyle yüzümüzü kirden, makyajdan arındıracağız. Şöyle her tarafını güzelce siliyorum. Evet. Şu an komple yüzümüzü bütün kirlerden arındırdık. Şimdiki yapacağımız işlemi hemen kısaca anlatıyorum. Odamda çekiyorum bu videoyu ama sizler için kesme tahtamı, limonumu, her şeyimi aldım geldim. Öncelikle şöyle limonumuzu ortadan ikiye böldük. Değil mi? Böldüğümüz limonu şöyle bir kaseye alıp güzelce sıkıyoruz.
Evet. Şöyle güzelce limonumuzu sıktık. Şöyle. Evet. Şimdi sıkmış olduğumuz limonun içerisine şöyle hemen göstereyim. Bir. Şöyle. Bir. Ve 2 yemek kaşığı balımızı ekliyoruz. Bu eklemiş olduğumuz balı limonla güzelce karıştırıp iyicene böyle homojen güzel bir kıvam almasını sağlıyoruz. Şöyle bakın. Yavaş yavaş erimeye başladı bile balımız. Böyle bal iyicene sıvı hale gelene kadar, eriyene kadar karıştırmaya devam edin. Dilerseniz bu malzemeleri ekstra olarak yoğurt da ekleyebilirsiniz. Yoğurt da yüzümüzdeki o nemlenmeye destek olacak bir ürün. Ayrıyeten de limonun o asidik özelliğini birazcık daha kıracak bir ürün. Yani alerjik bir cilde sahipseniz bu maskenin içine 1-2 yemek kaşığı da yoğurt ekleyip yüzünüze bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Yani direkt yarım limonu kullandığınız zaman hani alerjik reaksiyon belki gösterir diye düşündüğüm için yatıştırıcı olarak da buna ek olarak yoğurdu öneriyorum. Şöyle karıştırdım. Şöyle. Malzemelerimiz boşa gitmesin. Şöyle şu kaşığımızı şuraya alalım. Evet, şimdi yaptığımız limonlu. Saçımı az önce de toplamıştım ama sonra böyle bir sıktı beni. Hemen açtım. Evet, şöyle. Şimdi ayarlamış olduğumuz limonla bal karışımımızı şöyle elimize eldiven takıyoruz. Eldivenimizi taktıktan sonra şöyle yüzümüze bu ayarlamış olduğumuz limonlu ballı karışımı ellerimizin yardımıyla yediriyoruz. Bu işlem de böyle birazcık daha en fazla 20 dakikanızı alacak bir işlem. Ama gerçekten cildi bayağı bir toparlıyor. Direkt sürüp bırakın demiyorum çünkü yüzümüzdeki o kan akışının hızlanması için ve bu maskenin etki göstermesi için bu şekilde cildimize onu derinlemesine yedirmemiz gerekiyor. Şöyle. Yani gözünüze yüzünüze gelse de bir şey olmaz. Şöyle göstereyim. Bol bol alıp yüzümüze gözümüze sürüyoruz.
Şöyle. Bakın. Şimdiden etki etmeye başladı yani. Dudaklarınızı da kapatıp ağzınızı şöyle dudak bölgenize de getirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu da bir nevi peeling gibi bir şey yani. Şöyle yüzümüzün her yerine yediriyoruz. Bu maske ölçüsü biraz fazla gelebilir gözünüze. O yüzden bunu yarıya da indirebilirsiniz ölçüyü. Yani çeyrek limona bir yemek kaşığı ya da işte 1-2 damla limona işte atıyorum 1-2 çay kaşığı bal gibi bir şey de yapabilirsiniz. Ölçüleri tamamen göz kararı, kendiniz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim yaptığım ölçüyle bayağı 3-4 kişiye bakım yapılır yani. Hatta daha fazlası bile olabilir. Şöyle. Evet. Bu şekilde ayarlamış olduğumuz karışımı yüzümüzde 15-20 dakika bekletiyoruz. Ardından bu bekletmiş olduğumuz maskemizi ılık suyla güzelce duruluyoruz. Ben her zaman söylüyorum zaten sizlere, yüzümü ılık suyla genelde yıkıyorum. Bu şekilde benim yüzüm kurudu. Ben buraları size çok fazla göstermek istemedim. Çünkü zaten yeterince videom uzun oldu. Hemen yüzümü yıkayıp sizlerle son halini paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Evet, yüzümü yıkadım, geldim. Sizlerle son halini artık paylaşıyorum. Şöyle yakından göstermem gerekirse bakın. Gerçekten şuradaki sivilceyi yok sayarsak cildimiz bayağı bir yumuşadı. Yani cildimiz bayağı bir toparlandı, kendine geldi diyebilirim. Ama dediğim gibi bu maskeleri haftada bir ya da iki kez düzenli olarak uygulamanız gerekiyor. Yani güzel sonuçlar elde etmek istiyorsak birazcık da zamanımızdan fedakarlık göstermemiz gerekiyor. Her zaman söylüyorum, cildin eğer kötüyse, cildine güzel bakmıyorsan ne kadar pahalı pahalı kozmetik ürünleri kullanırsan kullan, cildin kötü gözükecektir. O yüzden öncelikle cildimize güzel bakıyoruz. Biz ona güzel bakarsak o da gayet iyi görünür ve çok sağlıklı olur. Bugünkü videom da bu kadardı. Dilerseniz bu tarz videoların devamını çekebilirim. Bu şekilde düşüncelerim var. Birkaç tane daha böyle kendimce tariflerim var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Genelde abone olurken insanlar böyle bir tereddütte kalıyor. Şöyle söyleyeyim. Kanala abone olmak ücretsiz. Yani hiçbir şekilde cebinizden para çıkmıyor. Sadece tek bir tuşa basıyorsunuz ve bu tarz videolar geldiğinde anında haberdar oluyorsunuz. Sizleri öpüyorum. Yine lafı çok uzattım. Görüşürüz.